Millet namına, milliyet hesabına, unsuriyete kuvvet vermek fikrine binaen milleti İslamiyetle aşılamak istiyoruz diye bid'aları icat ediyorlar. Birinci kısma deriz ki,
Ne diyorlar mesela? Millete İslamiyet'i anlatalım. Onun için hutbelerde milletin anladığı dille konuşalım. Türkçeleştirelim yani hutbeleri. Efendim Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunu millet anlamıyor. Tanrı uludur, Tanrı uludur diyelim. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okuyalım. Bu 1960 ihtilalinde Saadettin Evrin diye bir paşa çıktı. Saadettin Evrin. Onu Diyanet Başkanı yaptılar zannediyorum. O bir Kur'an-ı Kerim bastırdı. Türkçe, yani Latin harfle. Çok mükemmel bir baskı yaptılar. Yani böyle altın yıldızlı mükemmel bir baskı yaptılar. Tabii o sene millet soba tutuşturmakta zorluk çekmedi. Hepsi yırtıp soba tutuşturdular ondan. Bir kışın bitti hepsi. <laughs> Bir kışta bitti. Böyle millete dini daha iyi anlatalım. Efendim nedir? Mesela işte caminin halıları dümdüz, herkes kirli çorabıyla bilmem neyle her yere basıyor. Biz de gidip onun bastığı yerde secde ediyoruz. Bir sürü mikrop var. Ne yapalım? Camilere masa sıra koyalım. Önce o sıra işini düşündüler. Bu Hristiyanların kiliselerinde olduğu gibi. Sonra baktılar bu tutmuyor. Yani ilkokul çocuğu gibi gelip orada oturmak öyle <laughs> tutmadı. Bu sefer ne ettiler? Dediler neyse bundan vazgeçek de milletin önüne böyle şeye bir sıra banko koyalım. Böyle arkası biraz 4-5 parmak, önü 2 parmak. Böyle bir banko koyalım. Saflara. Kimse onlara basmasın. Herkes temiz alnını tahtaya koymuş olsun. Hacı Bayram Camisi'ni öyle yaptılar. Orada namaz kıldım yani. Hacı Bayram'da.
De böyle hani bizim halılarda böyle çizgiler oluyor ya, safları belirten. Onlar da o çizgi yerine banko koydular böyle. Tabii o da tutmadı. Yani millete İslamiyet'i daha iyi anlatabilmek adına böyle maskaralıklar, soytarılıklar diz boyu geçti. Tabii 50'den evvel daha fazlaydı bu. 50'den evvel daha fazlaydı. Bunlar bid'aları icat ediyorlar ve maalesef bazı bid'alar da yerinde kaldı. Bunlardan biri de hutbedir. Ezan-ı Muhammedi aslına döndü. Çünkü onda siyasi bir şey vardı. Yani orada siyasi bir hadise var. Rahmetlik Menderes ezanı asli haline çevireceğim dedi. Seçimi öyle kazandı yani. 1950 seçimlerini öyle kazandı. Ama hutbe kimsenin dikkatini çekmediği için hutbe yerinde kaldı. Şu anda ibadet diye yani insanlar hala bugün hocalar bile öyle yani. Hocalar bile hutbede Türkçe izahat yapıyorlar. Desen ki ya hoca bu ne ayaktır kardeşim, <laughs> sen niye böyle yapıyorsun? Cemaate neyi anlatalım? Ulan çor mu düşmüş cemaate? Cuma'dan sonra yarım saat otur orada. Ne konuşuyorsan konuş. Kim sana ne demiş? Veya cumadan önce git, gelen cemaate ders yap. Veya cumadan sonra otur, ders yap. İbadeti değiştirmek, anlatmak olur mu yani? Yani bu anlatmak mıdır, İbadeti değiştirmek midir? Hutbe farzdır cumada. Sen onu değiştiriyorsun. Yani namazda Fatiha-i Şerife'yi okuyup mealini anlatmak neyse, ey cemaat bu Fatiha'yı okuduk ama herkes bilen var, bilmeyen var, bak bunun manası şudur deyip izah ettikten sonra Allahu Ekber rüküye git. O neyse minberde cuma günü Türkçe konuşmak odur. Farsça konuşmak odur. Kürtçe konuşmak, İngilizce konuşmak. Yani Arapça ibadet dilidir. Orası Peygamber Efendimizin tebliğat makamıdır. Orada hadis-i şerif ve Kur'an-ı Kerim okunur. Hulasa böyle maskaralıklarla Müslümanlara dini, yani Müslümanları iyi dindar yapmak için. Bunlardan biri Evren Paşa'ydı. Tuttu Tunceli tarafına, Elazığ'dan o yanı Tunceli tarafına her otobüs durağına bir cami yaptırdı. Ben gördüm o camileri. Erzurum'a bir taziye gittik.
Tunceli'de ne yapar cami? <laughs> Tuvalet olarak kullandılar. Bütün camileri tuvalet olarak kullandılar. Böyle maskaralıklarla ve suni şeylerle Müslümanlara dini yaşatacak, dini sevdirecek. Şimdi Ankara'da mesela dikkat ettim, o sıraları koyduktan sonra yine bizim eski namaz kılanlar kılıyor namazı. Bir tek ilave yok yani. Hani cami temiz oldu bir de namaz kılak diyen yok. <laughs> Yine onlar kenarda bekliyor. Bir cenazesi oldu mu orada sırık gibi böyle dikiliyorlar, kazık gibi. Cemaat çıkıyor gidip onların cenaze namazı şeylerinin, cenazelerinin namazını kılıyor. Hulasa böyle bu nevi maskaralıklar çok fazla oldu. Hazreti Üstad şerh etmiyor bunları. Yani böyle kindarlık vesaire işin içine girmesin, herkes kendi işiyle meşgul olsun diye. Bunlar böyle maskaralıklar yaptılar. Buyurun.